Fazla küfür dinleniliyor diye küfür etmeyen insanları ön plana çıkaracak bir platformumuz yok mu bizim? Onlara da sanat ve sanatçı muamelesi verecek herhangi bir platforma da ihtiyaç var.
Çok güzel fikir.
Çünkü sadece maddi amaçlar güdülerek açılan bir platform işte böyle bir şekilde yanlış yere doğru suyu akıtmaya başlıyor.
Çok saf, güzel müzik yapan o kadar çok genç var ki. Yani enstrüman çalıyorlar, güzel sözleri var, güzel hikayeleri var.
Nasıl olacak? Nasıl müzisyen olacaklar bu çocuklar? Nasıl şarkıcı olacaklar?
Çünkü rakipleri kimler?
Bak ben uzun bir süre mücadele ettikten sonra, çok uzun yıllar sonra işte büyük sahnelere kavuştum ve artık sadece şarkı söylenilen, seni dinlemek için gelinilen sahnelere kavuştum.
Aman yarabbi.
Bu çok acayip bir bahsettiğim kavram. Şarkı söyleyebilmen için sana sahne, ama bu bar değil, pavyon değil, gece hayatı değil, gece yapılan herhangi bir şey değil. Bir platform yani herkesin şarkı söyleyebileceği ama o popüler dünyanın alışkanlıkları haline gelmiş konulardan uzak tutabileceğimiz bir alan var mı? Sigara yasağı geldi. Yorumculuğum değişti benim gece kulüplerinde.
Aa.
Hiç